Hem servise para vereceğim hem oyunlara para vereceğim. Böyle saçma şey olmaz diyen kişiler var. Özellikle bunu GeForce Now için söylüyorlar. İşte tam onlara göre bugün bir servis anlatmak istiyorum. Bu kanalda henüz tanıtmadığım üç beş belki daha fazla servis var ki sizlerden gelen talepler de zaten bu yönde. Sizlerden gelen taleplerde önceliklendirme yapamadığım için, hiçbirinizi kıramadığım için bir anket hazırladım ve kanalda sizlerle paylaştım. Sonuç ezici bir şekilde xCloud çıktı. Ben de bugün sizlere xCloud'u anlatmak istiyorum. Siber Bulut kanalından herkese selamlar. Microsoft'un oyun departmanı yani Xbox'ın C E O'su Phil Spencer bir röportajında aynen şöyle söylüyor. Nintendo ve Sony'den konuşursak onlara büyük saygımız var. Fakat biz ileriye dönük kendimize rakip olarak daha çok Amazon ve Google'ı görüyoruz. Sadece bu cümleden bile anlayabiliriz ki Microsoft özellikle daha sonraki dönemlerde, ileriki dönemlerde en büyük odağını xCloud'a verecek gibi duruyor. Sony ile aralarında konsol savaşları bitmeyecek ama geleceğe yönelik adımlar atarak geleceğin oyun teknolojisi konusunda bir numara olmak için çok sağlam adımlar atıyorlar. Fakat söylemeliyim ki biraz geç kaldılar. Ama şimdi son nesil konsollar çıktıktan sonra muhtemelen xCloud üzerine çalışmalarını hızlandıracaklardır. Microsoft öncelikle kendilerine ait olan bulut altyapı sistemi Azure'u xCloud'a uyumlu olacak şekilde yenilediler. Bu Azure sistemi hakkında zaten daha ileriki zamanlarda video gelecek ama şöyle özetleyeyim. Bu bulut sistemleri, bulut altyapıları içerisinde en çok tercih edilen, hatta hatta en büyük rakibi PlayStation'ın bile kullandığı bir altyapı servisi. Hatta Türkiye'de de Azure için servis açacakları konusunda haberler olmuştu. Sonradan farklı bir gelişme oldu. Sunucuları Yunanistan'da açacaklarına dair bir haber çıktı. Gelişmeler oldukça zaten bu kanalda videolarda gelmeye devam edecek. iki bin on sekiz yılında Microsoft'un kendi blog sitesinde ilk olarak bu servisi Project xcloud olarak duyduk. Microsoft'un X harfi fantezisi bu projede de kendini gösterdi. Ardından iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru beta olarak kullanıma sunuldu ki hala beta aşamasında olduğunu hatırlatmak isterim. Şu anda yirmi bir ülkede kullanımda. Maalesef bu yirmi bir ülkenin arasında Türkiye yok. Şimdi xCloud'u bir kenara bırakalım, bir burada duralım ve Game Pass'ten bahsedelim isterseniz. Aslında Game Pass ayrı bir videoda bahsedilmeyi hak edecek bir servis ama xCloud için de kısaca bahsetmem gerekiyor. Game Pass kısaca oyunların Netflix'i. İçerisinde iki yüz üzeri oyun bulunan bu oyun kütüphanesi ve belirli bir ücret karşılığında üye olduğumuz süre boyunca bu kütüphanedeki oyunları istediğimiz kadar oynayabiliyoruz. İlk olarak Xbox konsolları için çıktı bu oyun servisi ki hala en zengin kütüphaneyi konsollar için sunuyor. Ardından P C için çıktı. Son olarak da xCloud servisini Game Pass ile birleştirdiklerini belirttiler ve artık bulut içinde Game Pass var. Konsol için ya da P C için ayrı ayrı üyelikler satılıyor bu arada. Ya da isterseniz tamamının birleştirilmiş olduğu Game Pass Ultimate aboneliği var ki bunun içerisinde Xbox Live Gold var eğer konsolunuz varsa. Bulut için yani xCloud için ayrı bir abonelik yok. Eğer xCloud'u kullanmak istiyorsak Game Pass Ultimate aboneliğini almak durumundayız. Ama öyle fiyat aman aman pahalı değil ki fiyat konusunda ben gerçekten Microsoft'u çok seviyorum. Yurt dışında altmış dolara sattığı oyunu burada doksan liraya satıyor. Game Pass için de dünyada en ucuz üyelik ücreti bizde. Aylık kırk beş lira. Bu rakam mesela Amerika'da aylık on beş dolar, Avrupa'da ise on beş euro. Ayrıca ilk abonelikte beş T L'ye abone olabiliyorsunuz. Hatta ara ara kampanya oluyor. üç aylık beş liraya alabiliyorsunuz. Son olarak da bir taktik var. İsterseniz onu da ayrı bir videoda anlatabilirim. beş yüz seksen sekiz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz seksen sekiz liraya üç senelik Game Pass aboneliği, Game Pass Ultimate aboneliği alabiliyorsunuz ve aşağı yukarı aylık on sekiz liraya geliyor. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim istedim. Şimdi fiyat konusunda ne, bunun neresi ucuz, GeForce Now'da bu fiyata diyenler olacaktır. GeForce Now'da verdiğimiz paranın karşılığında size oyun oynayabileceğiniz bir sistem sunuluyor. xCloud'da ise hem bu sisteme hem de Game Pass'te size sunulan oyunların kullanımı sunuluyor. Yani oyunlara ekstra para vermek zorunda değilsiniz. İşte tamamen bu sebepten açıkçası hem Xbox sahibi de olarak benim Türkiye'ye en çok gelmesini istediğim servis xCloud servisi. Hem fiyatı hem sunduğu içerik açısından. Oyunlardan da kısaca bahsedelim. Şu anda bu serviste bulutta oynayacağınız yüz kadar oyun bulunuyor. Bu oyunlardan bir kısmı da Microsoft'un kendi oyunu. İleride çok çok daha iyi oyunlar geleceğine de eminim. Microsoft biliyorsunuz son dönemde Bethesda dahil birçok oyun firması satın aldı ve Microsoft kendi firmalarının çıkarttığı oyunları daha ilk günden itibaren Game Pass'e ekliyor. Ayrıca anlaşmalı olduğu bazı üçüncü parti firmaların oyunları da ilk çıkış gününde Game Pass'te yerini alıyor. Bu soru gelmeden cevabını hazırladığım bir bilgi daha vermek istiyorum. Daha önce eklenip çıkartılan Red Dead Redemption iki ve G T A beş oyunları sadece konsol için geldi. İleride xCloud'a gelir mi hiç belli olmaz. xCloud'un dezavantajlarından bir tanesi oyun kütüphanesinde bulunmayan herhangi bir oyunu xCloud'da oynayamıyorsunuz. Yani istediğiniz herhangi bir oyun eğer Game Pass'te yoksa farklı bir servise gitmek durumundasınız. Bunun haricinde başka bir dezavantaj da şu an için geçerli bu tabi. Şu anda sadece Android'de kullanılabilmesi. Android altı ve üzeri telefon veya tablet üzerinden Game Pass oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Ama güzel bir haber de var. Bu sonbahar aylarında iOS ve P C için de geleceğinin bilgisini verdiler. Hatta P C için denemelere başladıklarını biliyoruz. Hatta xCloud'un kullanılabildiği ülkeleri genişletmek istediklerini, iki bin yirmi bir bitmeden birkaç ülkeye daha geleceklerini de belirttiler. Umarım bu ülkelerden bir tanesi de Türkiye olur. Bu arada eğer Game Pass aboneliğin, daha doğrusu Game Pass Ultimate aboneliğiniz varsa yine çeşitli atraksiyonlarla bu servisi Türkiye'de oynamak mümkün. Nasıl üye olunur? Nasıl Game Pass Ultimate alınır? Nasıl bu servisi Türkiye'den de oynayabiliriz Android üzerinden? Bununla da alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Ayrıca bir performans testi de beraber yaparız. Şu anda kullanılabilen ülkelerdeki kullanıcı yorumlarına baktığımızda performans açısından iyi olduğunu belirtmek isterim. Ama asıl performansı P C'ye geldikten sonra görmek gerek bence. Xbox birkaç ay önce Android için sanal kontrolcüler ile, yani ekran üzerindeki sanal tuşlarla oyun oynamamızı sağlayan bir gelişme yaptı. Onun haricinde Xbox kontrolcüsü, PlayStation DualShock ve Razer Gamepad'lerin desteklendiği belirtiliyor. Bunun haricindeki gamepad'lerle xCloud oynayamıyorsunuz. Fakat P C'ye gelmesiyle tabii ki de klavye mouse desteğinde geleceği söyleniyor. xCloud'un yanı sıra Microsoft hala hazırda Xbox sahiplerine de streaming yapacakları bir şekilde bazı uygulamalar geliştiriyor. Bu uygulamalar şu an beta olarak Türkiye'de de kullanılabilir durumda. Bunlardan biri P C'de Xbox App uygulaması üzerinden kendi Xbox'ınızı P C ekranından oynayabilmek için. Bir diğeri ise yine kendi Xbox'ınızı Android mobil cihazlarda oynamak için yapılan Xbox Game Stream, yani Türkçesi Xbox Oyun Akışı uygulaması. Sadece bu konu içinde ayrı bir video gelecek. Farkındayım bu arada birçok konuda bu konuda ayrı video gelecek, şurada ayrı video gelecek, burada ayrı video gelecek dedim. Ama abone olursanız bu videoları kaçırmamış olursunuz ve bana destek vermiş olursunuz. Videoyu da eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ben çok çok rica ediyorum. Sorularınız olursa da yazacağınız zaten yeri biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Wrestled off the ball. Forward it goes. And big chance, must be! It's Morata! Sticks away!
Despite making what looked like the right run.
Could be a chance. Tries a shot! And it's there! And the lead! Morata has his eye on that match ball.
Well, I think he's got a great chance.
He's one-on-one! Oh, he's going for goal! Goal!
Well, that's what the top players do. The ability to seize the initiative at crucial times in the game. And now this